Bir de İstanbul'a büyük diyorlar ya.
Nereden çıktı bu tarih gezileri durup dururken? Biz anıları yakmadık mı beraber? Fotoğrafları, yazıları yok etmedik mi? Neyin peşinde bu adam?
Sorup rahatlamaya ne dersin?
Tamam, soruyorum o zaman. Nereye gideceğiz? Daha nereye gidebiliriz acaba? Gitmediğimiz neresi kaldı? Okul mu? Ev mi? Neresi? Çok merak ediyorum.
Gideceğimiz başka yer kalmadı.
Ya bana ne? Deniz'le ilgili yerlere niye ben gidiyorum? Bana ne? Bana ne? Bana ne ya? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Niye şu anda bu işkenceyi çekiyorum? Bana ne?
Bilmem. Acaba ne yaptın? Yaptın mı bir şey? Söyle bakalım Deniz Aslan.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu anda sakin bir durum değil ya. Böyle sakin sakin konuşuyorsunuz ya. Gerçekten sinirlerim bozuluyor. Şu anda ne oluyor? Amacınız ne? Yani ne yapıyorsunuz? Gerçekten çok rahatsız oluyorum. Şu anda ne oluyor?
Sakin ol Deniz. Kafan dağılsın biraz. Toparlanırsın. Kendine gelirsin belki Deniz Aslan.
İnebilir miyiz? Yani ben ineceğim bak. Evet, durdurur musunuz arabayı? Arabayı durdurun, ineceğim ben. Ya! Arabayı durdurun, inmek istiyorum.
Acı çekiyorsun değil mi Deniz Aslan?
Ne oluyor ya? Bu ne? Ne yapıyorsunuz? Sürekli dibimdesiniz. Rahatsız oluyorum. Bu ne ya? Ne oluyor? Nasıl bir oyunun içindeyiz? Ne oluyor?
Hı. Oyun. Güzel. Sen oyun oynamayı seversin Deniz Aslan, değil mi?
Ya niye seveyim ben oyun oynamayı? Manyak mıyım ben?
Ben sana ne olduğunu anlatayım. Bak Deniz Aslan. Bugün gittiğimiz yer var ya, gezdirdiğim, gördüğün yer var ya. Orası benim geçmişim, anılarım, hayallerim. Her şeyim orası benim. Duydun beni? Oralar benim her şeyim. Ben her şeyimi geçmişimin üstüne inşa ettim. O gittiğimiz park, oturduğumuz bank, oraya kazıdığım isim. Ben her şeyimi bunların üstüne inşa ettim. Deniz Aslan benim her şeyim, ilk aşkım, arkadaşım, kahramanım o benim, o benim her şeyim. Ben her şeyimi o küçük kızın hayatının üzerine inşa ettim. Ben her şeyimi Deniz Aslan'ın üstüne inşa ettim. Ama sen bunların hepsini biliyorsun değil mi Deniz Aslan? Biliyorsun bunları. Niye anlatıyorum ki acaba?
Lütfen.
Lütfen Deniz Aslan. İyi dinle. Bugün o gittiğimiz yerde, o gördüğün yerde ben her şeyimi, anılarımı, çocukluğumu, geçmişimi, her şeyimi bıraktım. Ben onların hepsini bir kalemde sildim. Arkama dönüp bile bakmadım. Geldin, yaktık, yıktık, her şeyimi sildim. Niye? Senin için, Deniz Aslan için sildim ben. Senin için nelerden vazgeçtiğimi görmeni istedim Deniz. Gördün mü? Aldın mı cevabını?
Ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun?
İtiraf edeceksin.
Neyi?
Beni sevdiğini, bana aşık olduğunu itiraf edeceksin Deniz. Benim bunu duymaya hakkım var. Deniz, gidebilirsin. Tamam mı? Kaçıp gidebilirsin. Ben seni yanımda zorla tutmuyorum. Buradan basıp gidersin, arkana bile dönüp bakmadan gidersin. Kaçabilirsin benden. Benden kaçabilirsin ama kendinden nasıl kaçacaksın sen? Hı? Kendinden nasıl kaçacaksın Deniz Aslan? Kalbinin sesini nasıl dindireceksin sen? Kafanın içindeki sesleri nasıl susturacaksın? Ne kafanın içindeki sesleri susturabilirsin, ne de kalbinin sesini susturabilirsin Deniz. Çünkü sen beni seviyorsun, sen bana aşıksın.
Ben seni sevmiyorum. Ben sana aşık değilim.
Hı hı.
Hı hı.
Gözlerin niye öyle söylemiyor o zaman?
Sevmiyorum ya. Aşık değilim.
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum işte. Yok öyle bir şey.
Yalan söylüyorsun. Bu da koca bir yalan Deniz. Varsa cesaretin dön gözümün içine baka baka söyle. Ne söyleyeceksen söyle. Sevmiyorum seni de gör.
Sevmiyorum. Zorla mı sevdireceksin? <laughs> Seni sevmiyorum. Sevmiyorum. Yiğit Balcı. O kaba kafanı sok. Ben seni sevmiyorum. Sana aşık değilim ya. Sevmiyorum, aşık değilim. Ben Deniz Aslan seni sevmiyorum. Deniz Aslan seni sevmiyorum.
Sen de beni seviyorsun Deniz. Sen de bana aşıksın. Biz birbirimizi seviyoruz Deniz. Bize bunu yapma. Yapma. Yapma lütfen. Tamam. Tamam.
Seni seviyorum. Sana aşığım. Sana çok aşığım. Seviyorum ya, seni seviyorum. Aşığım sana. Rahatladın mı? Oldu mu? Sen kazandın. Mutlu musun?
Evet. Çok mutluyum Deniz. Ama son bir şey kaldı Deniz Aslan. Son bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.